안녕하세요 여러분. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün merak ettiğiniz soruları yanıtlayacağız. Hazırsanız başlayalım. Kore Dili ve Edebiyatı mezunlarının yapabileceği işlerle başlayalım isterseniz. İlk olarak Kore Dili ve Edebiyatı mezunları her dil edebiyat mezununun yapabileceği tercümanlık, öğretmenlik, profesörlük tarzı işler yapabilirsiniz veya konsolosluklarda çalışabilirsiniz arkadaşlar. Bildiğiniz üzere Türkiye'de Samsung, Hyundai tarzı büyük Kore şirketleri var. Bu şirketlerde sürekli Korece bilen eleman arıyorlar. Buralarda mesela koordinatör ünvanı ile çalışabilirsiniz. Peki koordinatör ne iş yapar? Size çeşitli işler yaptırabilirler. Gümrük işleriyle ilgilenebilirsiniz. Muhasebe işleriyle ilgilenebilirsiniz. Raporlamalar yaptırabilirler. Genelde bunlar okulda öğrenilmiyor ama eğer şansınız olursa açık öğretimden dış ticaret veya muhasebe tarzı bölümleri bitirebilirsiniz. Bu sizin için çok faydalı olur. Genel olarak bu tarz işlerde çalışılabiliyor. Hazırsanız bir sonraki sorumuza geçelim. Evet, okunulabilir. Genel olarak her okulun çift anadal imkanı oluyor arkadaşlar. Peki çift anadal nasıl yapabiliriz? Ortalamamızı yüksek tutmamız gerekiyor. 4 üzerinden en az 3,5 ortalama yapmanız gerekiyor. Ne kadar yüksek olursa şansınız bu kadar artıyor. Çünkü genelde çift anadalların sadece bir ya da iki kontenjanı olabiliyor arkadaşlar. Bölümünüzle çok farklı olmayacak şekilde başka dil edebiyat bölümleriyle Çince veya Japonca, İngilizce, Almanca, artık okulunuzda hangi bölüm varsa bunlarla çift anadal yapabiliyorsunuz. Çift anadal yapmak isteyen arkadaşlar bu tarz bir yol takip edebilirler ama başvuru gününü kaçırmamanız gerekiyor. Bunu iyice bir takip etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Eğer hazırsanız bir sonraki sorumuza geçelim. Aslında Kore için öğrenci vizesi almak çok kolay arkadaşlar. Başvurduğunuz okul size kabul mektubu yolladıktan sonra bu mektupla vize başvurusu yapıyorsunuz. Ve bu mektubu verdikten sonra zaten vizenizin çıkmama ihtimali neredeyse hiç yok denecek kadar az. Bu yüzden korkmayın. Ben 2018 yılında başvuru yapmıştım. Benim başvuru yaptığım dönemde ben İstanbul'dan başvuru yaptım. Bazı arkadaşlarım Ankara'dan başvuru yapmıştı. Ankara Konsolosluğu'nda başvuru yapan arkadaşlardan bazılarından bankalarında belli bir miktarda para göstermelerini istemişler. Ama İstanbul'da böyle bir şey yoktu. Şu anda hala öyle mi devam ediyor bilmiyorum ama konsolosluğu arayarak bunu öğrenebilirsiniz. Bizim okulda mesela değişim öğrencisi programı yoktu. Bizim okulda profesörümüz bizzat Kore'deki okullarla mailleşerek bu projeyi kendi kapsamında yapıyordu. Biz de başvurumuzu profesörümüze yapıyorduk. O kendisi Kore'ye yolluyordu. Daha sonra Kore'den bize mektup geliyordu. Biz de bu gelen mektubu alıyorduk, konsolosluğa götürüyorduk, veriyorduk ve belgelerimizle başvurumuzu yapıyorduk. Dediğim gibi zaten bu okul kabul mektubunu yolladıktan sonra sizin vizenizin çıkmama ihtimali neredeyse yok. Bu yüzden korkmanıza hiç gerek yok. Evet arkadaşlar, bugün sizden gelen bazı soruları yanıtladık. Yine merak ettiğiniz bir şey olursa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir dahakine görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Annyeong!